Merhaba Chelsea, ne inşa ediyorsun?
Hmm, henüz emin değilim.
Bir gökkuşağı görüyorum.
<laughs> Evet, ben de. Ama gerçek gökkuşakları bundan yapılmaz, değil mi?
Hayal gücümüzde gökkuşakları her şeyden yapılabilir.
Gökkuşağı fırtınasında yağan gökkuşağı damlalarına ne dersin?
Uuu, anlaşılan macera yaklaşıyor. Arabaya bindiğimizi hayal edelim. Oo, gel de gezelim, gidiyoruz son durağımıza. Uuu, kaybolmayız, gidiyoruz son durağımıza.
Aa, o da nedir?
Fırtına yaklaşıyor gibi.
Aa, bu büyük bir fırtına.
Sıkı tutun. Bence durup beklemeliyiz. Ne olur ne olmaz.
Evet, katılıyorum.
Vay canına. Bu gördüğüm en büyük, en parlak gökkuşağı. Neredeyse üzerinde yürüyebilirmişiz gibi.
Hey Barbie, bak, midilli.
Aa, başka hayvan arkadaşları da burada.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz fırtınada dışarıda mı kaldınız?
Hiç hoş değil. Evleriniz nerede? Oradaki ahır mı? Gelin o zaman, hadi sizi evinize götürelim.
Bak, köprü yıkılıyor.
Aa, fırtınada hasar görmüş olmalı. Keşke yardım etmenin bir yolunu bulabilsek.
Ne yapabileceğimizi biliyorum.
Aa, acaba aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Gelin arkadaşlar, sizi eve götürelim. Şu gökkuşağı damlalarını toplamaya yardım edin.
İşte böyle arkadaşlar, tam buraya.
Siz ikiniz, hadi bize katılın.
Harika bir inşa ekip.
Hadi arkadaşlar, artık güvenli. Sizi evinize götürelim. İşte oldu. Sağlam ve güvenli.
Ne kadar renkli bir macera.